Plaklar var. Bu ne lan?
<laughs> Bilmiyorum, aldım elime. Şeytan da alırım. Kolay gelsin. Değil mi?
Ama 70'lerin.
Babamın eski bir tane kartalı var. Bir bakayım burada var mı? Yok ki.
Kartal yok ya.
Genelde Amerikan arabaları ya.
Fargo. Fargo'nun kamyoneti var ya.
Nerede? Şey değil mi? Garmi Dodge işte.
Eski domates kamyonu.
Aynen.
Bizim orada Dodge diye geçiyor bu.
Dodge Fargo işte.
Aynen.
Dodge Fargo aynen.
Dodge Cargo. Garmi Dodge diyorlar buna. Kırmızı Dodge.
Ya.
<laughs> Vurgulamak zorundayım kardeşim. Ne kadar bunların?
20 lira.
Bize? Bize?
Son 20 lira.
15-10 falan böyle.
Yok.
Onların şimdi bak bu kadar pahalı olmasının sebebi emsalinin bulunmaması.
Yani.
Bu ne kadar hocam?
Onların ikisi 100 lira.
Bu ama iyi bir şey ya. <laughs> Oyuncakmış.
O ne oğlum, oyuncak lan.
Bulunan bilen bir şey değil.
Doğru diyorsun.
Pahalı. Bak bu da oyuncak.
Ne o ya?
Ne o?
Millennium Falcon.
Millennium Falcon mu? Uzay aracı bu ya.
Star Wars.
Ha.
Ha, Star Wars. Ha.
Hey.
Şimdi jeton düştü.
Han Solo'nun şeyi yok mu?
Var mı?
Han Solo'nun uzay makinesi.
<laughs>
Sorsana bir izledin mi?
Abi bir şey diyeyim ben.
Sen Star Wars seyretmedin mi?
Hayır, hatırlamıyorum, izlemedim.
Sorsana izledin mi diye. <laughs>
Vallahi izlemedim.
Kaç yaşındasın sen ya?
26. Vallahi izlemedim.
Sen eksik kalmışsın arkadaş.
Aa bak.
Abi onda bir eksiğim var, doğrudur ya.
Asıl şeyler buradaymış.
Star Wars ya, Star Wars gözünü seveyim senin.
Buraya da bakalım.
Laptopların en kötü yanı, bak şuradan tutuyorlar abi, tamam mı?
Laptop
Şuradan tuttuğun zaman şurası, şurası, şu kasanın bütün ağırlığı menteşelere biniyor. Bu da genelde menteşelerin kırılmasını sağlıyor. Genelde böyle bozuluyor.
kötü olmuş.
Aa bak bunu biliyorum. Bu internette var ya, 130 liraya mı ne satılıyor?
Telefon tutacağı değil mi bu?
Hem telefon tutacağı hem de şarj ediyor telefonu. Bu ne kadar abi? 30. Şunu koyayım cebime de.
Ne? Şey telsizi mi bu? Bu ne? Telsiz mi bu?
Bebe telsiz lan. Koyuyorsun odaya.
Yok be, telsiz.
Evet, koyuyorsun odaya. Çocuğun yanına. Bunu da sen alıyorsun.
İlk telefonlara benziyor. Ha işte harici disk.
Ne kadar abi? Kaç terabayt bu yazıyor mu?
Hafızası ne kadar bu? Hayır.
Bir bulamadık ya. Şey arıyoruz da hafıza.
Ulan mermi var sandım içinde ya.
Nedir o? Anlatır mısın biraz?
Oyuncak silah işte lan.
Aa.
Aa, ciddi olamaz. Oğlum bu gene elimde kaldı benim. Bugün neye dokunsam elimde kalıyor.
Evet.
Dokunmayacağım hiçbir şey.
Gusülün faydaları.
Kim bilir ne kadar. Bak ekran var orada. Ama o neyin ekranı? Don't touch, dokunmayın diyor. Ne kadar abi bu? 30 lira olur o zaman. Laptop ekranı değil mi abi? Kaç inç? Kaç inç? Onu bilmiyorum. Şey var mı? Yok. Sabah gelseydik alır mıydık bir şey? Yok, sabah yok. Hard disk. Dükkanda var sorumlu. Şu anda burada yok da. Şey ama değil mi? Normalde de cuma kuruluyor. Normalde cuma günü kuruluyor. Yani biz dün geldik. Bir Allah'ın kulu yoktu burada. Perşembe günü geldik. Biz perşembe sanıyorduk. Yok, cuma günü. Daha önceden hiç perşembe kuruldu mu? Perşembe kuruldu mu hiç?
Burada daha değişik şeyler var gibi. Gidelim bakalım.
Nereden bulacağım? Çok klavye geliyor ya. Bu büyük ihtimalle şey, kablosuz.
O değil ya bu.
Ne o, mikrofon mu?
Ha, çalışıyor mu acaba? Ne kadar parçalar?
Çalıştırır mı?
Çalışıyor mu bu?
Ne kulaklık? Ne de?
Bunlar şey işte. Kulaklık kulak içi.
Kulaklığın kendisi de yok mu?
Çalışıyor mu abi?
Ne? Projeksiyon şey mi?
Canon yazıyor ama bu herhalde fotoğraf baskı şey değil mi?
Bunlar çalışıyor mu parayla yani?
Çekeyim mi? Şeye bakalım ya. Biraz elektronik bakalım diyorum ama.
Bakalım.
Bura hepten şey ya.
Bu ne kadar usta?
Ya şunun pisliğine bak ya.
He? 3. 2 verir mi şuna? Demin 2 verdin ya onun
Abi çok sıkı pazarlık yapıyorsun ha.
Yok demin beraber aldık da.
Abi tripod şey değil mi lan bu? Çalışır mı bu?
Ne o? Tripod değil ki.
Tripod değil de şey tutacağı değil mi bu? Bak telefon.
Telefon içine bak, bunun burada parçası yok. Bak şurada yine klavye var. Her yerde var bu klavyelerden ha.
Ben sana bir şey sabah her şey bitmiş burada.
Tabii biz çok geç geldik baksana.
Alan almış.
Abi bu ne kadar? 5 lira. Radyo değil mi bu? Bayağı da eski ha. Aslında elektrikçi olacaksın. Halledeceğim bunu, bakacağım. Bak ikinci el kıyafetler. Bebek arabası. Bu bayağı iyiye benziyor ama ha.
Halılar.
Şurada biraz şey var, yırtığı var ama bu normal.
Bir şey olmaz ama.
Fermuar yaptırırsın bunu. Ha bu şeymiş ama burası bak. Bu plastik. Bunun plastiği burada gitmiş.
Tamam. Su geçirmez işte.
Ha oradan su geçirmez normalde de. Ne kadar acaba? Bak gitar var orada.
Tamam. El yoktu. Evet gördüğünüz gibi. Aslında var ya. Bunu tel takılıp satılır ya.
Teli mi yok onun? Tel takıp sorsana fiyatı ne kadar? Abi!
Abi.
Abi! Abi gitar ne kadar?
Ne efendim?
Gitar 80 lira.
80 lira.
Mustafa yapıyor.
Teli mi yok abi?
Bir tane teli yok.
Ha, bir tel 15-20 lira var ama bir tel ya. 100 lira desem bana.
Şu araba ne kadar abi?
70 lira.
70 lira.
Orada da var daha temiz.
O da temiz ya.
Aynı araba biraz daha o daha canlı.
Şurası. Diğerine 70 lira dedi.
Bu ne kadarmış?
Buna fiyat söylemedi. Bu ne kadar?
O da aynı o.
70 mi?
70.
10 lira orada.
Bunu 50'ye alsak. Olgun şunu.
Letgo satılır.
Hemen bir girip baksana Letgo'dan. <laughs> Gerçi burada internet çekmiyor.
Bende yok yani şey.
Letgo yok.
Telefon oldu ki.
Ah, olmaz. Aynen aynen. Abi bunda bak 5.2 volt yazıyor. Burada output yazan şey bunun çıkışı. 5.2 volt çıkarabiliyor en fazla o kadar. Başka bir şey çıkaramıyor. Telefon şarjı. Ama iPhone bataryası var mı?
Var da 5'im var.
Yok.
Created with free version for non-commercial use.
Evet, şu an arabam için bir tane başlık alacağım. Fenerbahçeli olduğum için hangi Fenerbahçe alacağım ya da Bitsan mı alacak diye kardeşimle kontrol ediyoruz. Sonuçlar ben hangisini yapacağım? Bu ne kadar abi?
20 lira.
20 lira abi.
15. Onu alalım 25 lira.
Bunlardan fazla var elimde. Çok fazlaydı abi. Azalsın biraz.
Ne kadar abi bu?
Yani şöyle söyleyeyim sana, ikisi birbirini dengeliyor abi.
Tam istediğin işte senin.
Anladım. Anladım ama inan öyle inan şeyini buradan çıkartıyorum.
Created with free version for non-commercial use. Created with free version for non-commercial use.
Hadi buyurun buyurun buyurun. 5 lira 5 lira 5 lira.
İstediğim yere.